Evet sevgili dostlar, artık altıncı çakramız olan üçüncü göz çakrasına geldi sıra. Renk, rengi koyu mavidir. Indigo da denir. Mavi mor karışımıdır. İki kaşımızın arasındaki bölgedir. Kalp gözümüzdür. Sezgisel güçlü, sezgisel yanımız güçlü, duygusal zekası yüksek insanlardır. Maddi hırs ve maddi gerçekliğin ötesinde manevi yönü benimsemiş insanlardır. Yüksek enerjilere kendilerini açarlar. Üçüncü göz çakrası açık olanlar manevi insanlardır. İnsanlığa hizmet onlar için önemlidir. Alçak gönüllü, ruhani yükselişi önemserler. Gönül gözleri açıktır. Nefsaniyete yenilmemeye dikkat ederler. Tıkalı olduğunda maneviyatla ilişkiler kesilir. Maddiyat her şeyden üstün tutulur. Aşırı baş ağrısı ve kabuslar görebilirler. Aşırı stres doludurlar. Beyin rahatsızlığı yaşayabilirler. Yalnızlık duygusu yaşarlar. Kibirli ve gösteriş meraklısı olabilirler. Öğrenmede yavaşlık görülür. Şikayetçidirler. Ruhsal ışığı hissedemezler. Nefsani arzulara yenik düşmek bu çakrayı tıkar. Bencil arzular, kibir, çıkarcılık, tutuculuk, bağnazlık bu çakrayı tıkar. Klorlu sular ve diş macunundaki flor, üçüncü göz çakrasını bloke eder. Dengeli çalışması için yeterli uyumak gereklidir. Koyu yeşil sebzeler bu çakrayı dengeler. Haydi bakalım üçüncü göz çakrasını açıp oradaki bulunan hayvanları temizleyip o beyaz ışığı artık görme zamanı.